Titanların devrilmesinden sonra, genç Zeus kardeşlerini babaları Kronos'un karanlık karnından serbest bıraktı. Böylece üç kardeş dünyayı aralarında paylaştılar. Zeus gökyüzünü, Poseidon denizleri, Hades ise ölülerin ülkesini aldı. Hades, yeraltının derinliklerine indiğinde, gölgelerden örülmüş karanlık bir taht onu bekliyordu. Çevresinde alevlerle dans eden ruhlar dolaşıyor, Kerberos adındaki üç başlı köpek, kapıları bekliyordu. Onun kükremesiyle titremeyen hiçbir ruh yoktu. Yeraltına adım atan ölüler, Styx nehrinin soğuk sularını geçmek zorundaydı. Kayıkçı Charon, yalnızca yanında sikke taşıyanlara geçit verirdi. Bu yüzden insanlar, ölmeden önce ağızlarına madeni para koyar, yolculuk için ödeme hazırlardı. Parası olmayan ruhlar ise kıyılarda çırpınır, sonsuz karanlıkta kaybolmaya mahkum olurdu. Hades, tahtında oturduğunda yalnızca ölülerin değil, aynı zamanda yerin derinliklerinden yükselen ateşlerin de efendisiydi. Yarasalar gökyüzünde dönüp dolaşırken, devasa gölgeler duvarlara yansırdı. Onun bakışları, yaşayanların kalbine bile korku salardı. Ve böylece Hades, ölülerin efendisi, karanlığın hükümdarı ve sessizliğin tanrısı olarak, sonsuzluğun tahtına yerleşti.